Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yedurru mâ ismuhu şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. İslam'a gönül vermek, Allah yolunda gayret etmek hepimizin vazifesidir. Diğer insanların hayrı için koşmak çok önemlidir. Peygamberimiz Aleyhisselatu vesselam şöyle buyuruyor. Hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydası olandır. Onun için insanlara hayrı dokunmak, bu ister Müslüman olsun ister gayrimüslim olsun, herkesin iyiliği için çalışmak çok önemli bir özelliktir Müslüman için. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle buyurmuştur. Dolayısıyla bizler bu yolda cehd etmeli, gayret etmeli, çaba sarf etmeliyiz. Bakın enteresan bir hadise anlatayım. Yapılan bütün İslami çalışmalar, hizmetler, her türlü koşuşmalar insan için bir şeref vesilesidir. Bu noktaya gelmişken bir dua ile başlayıp bu anlatacağım enteresan noktayı arz edeceğim. İlahi, hamdini sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime miraç ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum, var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyamam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevdiremem. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdiklerini. Yar et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibin Muhammed Mustafa'yı kainata sevdirdin. Sevdin de hilat-ı risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Sarvar-ı asfiya kıldın. Hatemul enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram o Muhammed Mustafa'ya ve onun âl-ı ashab-ı atbağına ya Rab. Şimdi anlatacağım enteresan hadiseyi bu güzel duadan sonra arz edeyim. Tabi her zaman güzellikleri, iyilikleri ortaya koymak müminler için en önemli hususiyet ve en güzel hadisedir. Biz Danimarka'da bundan takriben otuz beş yıl önce Bir Selam Radyosu diye radyo yapıyorduk. Danimarkalı radyo yöneticilerine de hakikaten o günkü yöneticilere buradan tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Normal Danimarka radyosunun içerisinde bize de bir bölüm verdiler. Bir saat, iki saat. Tam böyle öğle vaktinde program yapıyorduk. Program yaparken tabii biz Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Tabii orada biz e, ezan vakti gelince ezan okutuyoruz radyodan. Ve bütün bunlar gayet normal bir şekilde devam ediyordu. O zaman böyle İslamifobi dedikleri, aslında İslam düşmanlığı olan bu e, düşmanlık yoktu. Ve insanlar bilakis dini yaşamak isteyen insanlara yardımcı oluyorlardı. E, ancak ondan sonra tabii çok çeşitli gelişmelerle, özellikle olumsuz yap- yaşanan hadiselerle durumlar çok farklı bir noktaya geldi. Şimdi o noktaya girecek değilim. Ancak biz radyoda kısa sureleri okutuyoruz ve ezan okutuyoruz, radyo programlarını yapıyoruz. Hatta hiç unutmuyorum, İlk yaptığımız radyo programı takriben bir yedi sekiz saat sürmüştü. Ondan sonra zaman azalmaya başladı. En sonunda canlı yapmaya başladık. Bu sefer program gidiyorduk. iki saatse baştan giriyorduk. iki saatte çıkıp gidiyorduk. O kadar rahatlamıştı. Sonuçta oradan biz Kur'an-ı Kerim kısa sureleri okuyunca, ezan okuyunca caminin de adresini veriyorduk. Ee, demek ki otuz iki yıl olmuş. Çünkü bin dokuz yüz doksanda o bölgedeki camiye taşınmıştık. Sonra bir gün caminin lokalinde otururken, Avrupa'daki camilerde lokalleri vardır. Oturma yerleri, orada çay kahve içme yerleri vardır. İnsanlar her yerde buluşamadıkları için. Ee, bir genç geldi. Boğazında da böyle haç işareti asılı. Kapıdan içeriye girdi. Ben dedim ki aman kimse adama dokunmasın, bir soralım. Niçin geldi, kim, ne diyor? Yani herhangi bir şekilde bir tepkisel bir hadise olmasın gibi dedim. Çünkü durumu çok farklıydı. Başında belki yirmi otuz tane belik vardı. Afrikalı birisi belli ki. Girdi içeriye. Böyle biraz da e, yani girer girmez niye geldi? Orası özel e, insanların, camiye gelen insanların lokaliydi gibi bir tepki olmasın diye söyledim. Zaten olmazdı Allah'ın izniyle ama herhangi bir şekilde bir e, sıkıntı meydana gelmesini istedim.
Bunun üzerine adama çay kahve ikram ettik, böyle güler yüz yaptık, iyiliklerle konuştuk vesaire. Adam bir iki gün böyle geldi gitti ama böyle her şeyi süzüyor, her şeye dikkatlice bakıyor falan. Sonra dedi ki efendim bir radyo yapıyorsunuz ya, ben o radyoyu dinliyorum. Ancak dedi ben o siz kısa sureleri okuduğunuz zaman ben onu tekrar edebiliyorum. Çok güzel bir şekilde tekrar ediyorum. Ve sonra da ezan okuduğunuz zaman o ezanı da ben çok iyi tanıyorum. Acaba dedi yani ben Afrika'dan getirildim ama annem babam Müslüman mıydı onu bilemiyorum falan dedi. Dedim ki onu ben de bilemem, <laughs> sen de bilemezsin. Ama sureleri tekrar edebiliyorsan belki dedem, belki ninen sana onu küçükken öğretmiş, belki bulunduğun mahallede birisi öğretmiştir. Geldi gitti, hoş sohbet vesaire. Dedi peki ben Müslüman olsam nasıl olur? Dedim ki ona sen karar vereceksin. Şu anda Hristiyanım diyorsun. Ama Müslüman olmak istersen yeniden biz sana İslam'ı arz ederiz. Ve sen bunu istersen Müslüman olursun. Yoksa dinde kimse Müslüman olsun diye zorlama yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'inde Cenab-ı Hak Zülcelal فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Kim dilerse iman eder, kim dilerse inkar eder buyuruyor. Onun için dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yine ayet-i celilede ba'de estağfirullah ve şeytanirracim. La ikraha fid-din. Dinde zorlama yoktur. Yani kimse kimseyi zorlayamaz. Ben birçok hadise oldu, insanlara bunu söyledim. Gönül hoşluğuyla, gönül rızasıyla Müslüman olacaksınız. Yoksa e, bir insana zorlayarak Müslüman olmasını ortaya çıkarmak zaten olmaz, kabul de olmaz. Çünkü dil ile ikrar, kalp ile tasdik gerekir bir insanın Müslüman olabilmesi için. Dedim İslam'ı arz ederiz. Dilersen Müslüman olursun. Bu tamamen sana kalmış bir şey. Dedi ki ben dinlemek istiyorum. Neyse birkaç gün konuştuk falan. Bir gün geldi dedi ki evet ben inanıyorum dedi. Zaten e, siz diyorsunuz ki siz İsa'ya da Musa'ya da İncil'e de Tevrat'ın aslına da iman ediyorsunuz. İncil'in aslına da. Dolayısıyla bir tek sonuçta e, Zebur'a da iman ediyorsunuz. Bir de Kur'an-ı Kerim kalıyor. Ben buna da kitap olarak iman edeceğim. Bütün peygamberlere de siz iman ediyorsunuz. Ben de son peygamber Muhammed Mustafa'ya da iman edeceğim dedi. Tamam, sen bilirsin dedik. Bunun üzerine kendisi selbistem deniyor Danimarkaca. Yani kendi tercihindir. Kendisi bunun üzerine tamam dedi. Şehadet kelimesini getirdi ve Müslüman oldu. Şimdi ben bunu tabii çok etkilendim. Yani beş yaşında gelmiş buraya, on beş on altı yıl olmuş, on altı yıl sonra tekrar ilk durumuna dönüşü Cenab-ı Hak kendisine o radyonun sebebiyle vesile kılıp hidayet eyledi. Onun için bu çalışmalar elbette çok önemli. Ben bunu bir konuşmamda anlattım. O zaman bin dokuz yüz doksan ikilerde, doksan üçlerde bir milletvekili Türkiye'den gelmişti. Bunu dinlemiş ve Türkiye'de gitmiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anlatmış. Rahmetlik Erbakan Hoca da oradaymış. O da böyle çok sevinerek bu hadiseyi dinlemiş ve diğer milletvekilleri de tabii. Bu hadiseye sevinmeyecek hiç kimse yok. Ama eski başbakanlık yapmış birisini de anmadan edemedim. Çünkü bu güzelliği o da böylece duymuştu. Bununla şunu kastediyorum, anlatmak istiyorum. Gerçekten İslam'a yönelmek çok önemli. Bu hususiyete elbette dikkat etmeliyiz. Ee, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.